Olay Konyaaltı sahili yakınındaki Antalya Yaşam Parkı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Konya'dan eşi ve oğluyla kız kardeşinin yanına tatile gelen Murat Levent, otuz sekiz Y V üç yüz seksen altı plakalı otomobilini otoparka park edip plaja denize girmeye gitti. Bir müddet sonra tekrar otomobilin yanına gelen Levent, sol arka kelebek camının kırılıp bagajın içinde bulunan çantaların çalındığını fark etti. Levent, çanta içerisinde bin iki yüz lira nakit para ve çeyrek altının çalındığını polise bildirerek yardım istedi. İhbarın ardından olay yerine gelen polis, parmak izi çalışması başlatıp hırsız ya da hırsızları bulmak için harekete geçti.
Abi borçlar giriyor.
Otomobilin sahibi Murat Levent, bin iki yüz lira nakit paralarıyla çeyrek altının çalındığını söyledi.
Denize girmeye geldik, arabayı park ettik. Arabanın başına tekrar geldiğimizde camını kırmışlar, bagajın içinden çantayı almışlar kolunu söküp.
Hı.
Bu şekilde bir olay olmuş.
Neler vardı arabanızda?
İşte bin iki yüz lira nakit para vardı, bir çeyrek altınımız vardı.
Hı hı.
İşte onu almış gitmişler. Polislere de haber verdik. İlgilenmelerini bekliyoruz.
Anladım abi. Siz tatil için mi gelmiştiniz zaten?
Evet, tatil için gelmiştik.
Nereden geliyordunuz?
Konya'dan geliyoruz. Bir işte bir saat oldu geleli.
İlk gününüz mü bugün? Bir saat oldu geleli.
Evet, yeni geldik yani.
Anladım.
O da geldik, gelir gelmez öyle bir şey geldi başımıza. Vardı yani, duruyordu yanımızda.
Hı hı.
Yani lazım olursa belki diye getirmiştik.
Hı hı.
O da işte bu şekilde bir olay geldi başımızdan.
Toplamda ne kadar şeyiniz var?
İşte ortalama iki bin lira falan bir zararımız var yani şu anda.
iki bin lira şeyiniz.